Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden gratis. Gerçekten gratis diğer mağazalara göre çok çok uyguna denk geldi. Hadi şimdi ürünlerimize geçelim. Evet, ilk önce Otacı'nın gül suyuyla başlıyorum. Yüzüme nemlendirici sprey arıyordum ne zamandır. Bu da yüz içinmiş zaten. E, Otacı da iyi bir marka. Bu gül suyu ne kadardı? on iki liraya falan denk geldi. Bence çok çok iyi bir fiyat. Şöyle sizinle beraber deneyeceğim. Biraz koklamak istiyorum. Yani böyle içi plastiğimsi kokmuyorsa güzel bence. Çok güzel kokuyor. Eskiden pamuğa döküp de kullanıyordum. Ama şimdi yüzüme sıkmak için tercih ettim. Bir deneyeyim sizinle beraber. Sallamama gerek yok sanırım. Etkisine bakacağım. Yüzümde sadece her videomda da söylediğim gibi bir, bir krem var. Gerçekten de serinletiyor. Yapış yapış yapmıyor. Kokusu da güzel, rahatsız edici değil. Ben beğendim gerçekten. Fiyatı da çok iyi bence. Şimdi diğer ürünüme geçelim. Sıvı sabunlardan ne zamandır almak istiyordum ama çok pahalıya geliyordu. Ben bunu şimdi on sekiz liraya aldım. Eyüp Sabri Tuncer'in Bodrum Mandalinası kokusu. Aslında diğer e, kokuları da güzeldi ama bir bakayım buna nasıldı. Orada fresh geldi ama burada ağır gelecek mi bakalım. Yok, çok güzel kokuyor. Gerçekten tam bir turunçgil kokuyor. Normalde Bodrum mandalinasının kokusunu beğenirim. Doğal olanını. Ancak kolonyalı mendillerde ve kolonyalarda bu koku bana çok çok ağır gelirdi ve midemi bulandırırdı. Bunda midemi bulandırmadı. Ferah ve fire, böyle fresh, işte turunçgil kokuyor. Tam güzel. Bunu beğendim. Bence on sekiz liraya denk gelmesi de güzel bir şey. Şimdi diğer ürünüme geçelim. Bunları ben tabii ki de beş liraya aldım. Çok çok uygun zaten. Eclipse'in bu saç lastikleri. Ne zamandır böyle bir lastik alacaktım. Ama hani zaten ucuz ya, böyle çekici gelmiyor uygun fiyatlı ürünler. Şimdi görünce aklıma geldi gratiste. Bence Eclipse'in ürünleri çok güzel. Bu arada toka demişken şunu da söyleyeyim. Gratis'te fırçalar, taraklar çok çok uygun fiyatlıydı. Videomun aralarında mağazadan da geçişler görebilirsiniz. Hem siyahlar var hem renkliler var. Saçlarımın aralarını ben eskiden çok fazla örgü atardım. Daha sonra bu tokalardan elimin altında olmayınca yapmamaya başlamıştım. Bir diğer ürünüm de e, Liquid Eyeliner. Liquid değil de kalem şeklinde, kalem formunda. Bir şey aldım, başka bir marka alıp bıraktım. Wet n Wild olabilir bu arada. Ee, ben şimdi kasaya gittiğimde bu dedim ki hani bunu çekmek kolay mı bu likiti dedim. Hani ben de uzun zamandır kullanmıyordum. Kız da bana bunu önerdi. Beaulis markasının. İlk başta daha pahalısını önerecek sandım, The Balm'ı falan. Ama bu yirmi liraydı Beaulis markası.
Bir açıp ucuna bakacağım. Ya şu şekilde dediler. Beceremeyenler bile çok güzel likit bununla çeker dediler ama bakalım. Eyeliner çeker dediler ama dur bakalım. Açacağım sizinle beraber. Dış görünüşü de güzelmiş yani renk olarak. Bence güzel, çok umudum yok aslında ama gerçi Beaulis markasının ben bazı ürünlerini seviyorum ama dur bakalım. Vay, gayet güzel ama açar açmaz şöyle mürekkep gibi, kalem gibi aktı buralara. Ama bir deneyeyim elimde. Yani aslında öneriye göre aldım. Keşke almasa mıydım diyorum şimdi. Ben biraz sert uçlu seviyorum. Bu birazcık yumuşak uçlu geldi ama daha kolay dediler çekimi. Ben de eli böyle arada bir titreyen bir insan olarak mesela ilk attığım çiziklere bir bakın, çok kalın. Ee, yani gözüme nasıl süreceğim onu bilmiyorum. Şu son attıklarım, yani dikkat edersem ince çizgi yapabilirim bununla. Ama akıyor, ben kesinlikle önermiyorum. Hani şu an keşke almasaydım bile dedim. Başka bir marka alsaydım daha iyiydi. Suya dayanıklı değil zaten. Her yere bulaştı daha kullanamadan. Neyse, bunu ayıralım. Şöyle bir banyo süngeri aldım. Ben bu süngerlerin en çok yumuşak olmasına dikkat ediyorum ve yumuşak bulursam da alıyorum açıkçası. Bu da yedi liraya denk geldi. Bence çok güzel ve bundan bir tane kalmıştı şansıma. Böyle puf puf. Sert olanları hiç sevmiyorum açıkçası. Güzel, bunlar güzel bence. Ee, başka ürünüme geçiyorum. Ekran temizleme mendili aldım. Daha önce gözlük temizleme mendili de almıştım ki yine aldım zaten. Bunlar yedişer lira bu arada. Bence çok çok uygun. Gözlük temizlemesini çok çok beğeniyordum önceden. Yeni gözlük almama teşvik etsin diye aslında bu mendili aldım. Ve bunu almışken neden ekran temizleme mendili de almayayım dedim. İkisi bir bence çok çok uyguna denk geldi. Kesinlikle Benri'nin bu temizleme mendillerini tavsiye ederim. Yani bunlar çok kullanışlı. Hiçbir şekilde iz yapmıyor. Bu telefon ve bilgisayar ekranı temizleme mendili böyle ıslak değil. Hem de hiç iz yapmıyor. Direkt böyle lekeleri kaldırıyor ortadan. Elimizin altında bunların olması çok güzel. Çünkü cam sille sildiğimiz zaman bazen o sildiğimiz materyal, yani bez ya da havlu kağıt biraz tozutabiliyor ve her zaman elimizin altında olmuyor. Bunları ben gittiğim her yere taşıyacağımı düşünüyorum. Gerçekten de bir daha da alırım. Başka bir ürünüme geçelim. Yine Benri'nin bir pamuğunu aldım. yüzde yüz pamuk yazıyor mu? <laughs> Yazıyormuş. Benri'nin bu pamuğu da beş liraya yedi liraya falan denk geldi. Kare pamuk arıyordum. Kare pamuk aldım. Biraz dikdörtgen gibi. <laughs> Dur bakayım. Daha önce başka markanın kullanmıştım ama bu da güzel. Birazcık kalın tabakalı olmasını seviyorum. Üstü şu şekilde güzel ama alt kısmı biraz tozutuyorsa ben pek sevmiyorum ama bunu beğendim. Güzel, makyaj çıkarmada bu kareler daha iyi oluyor. Kavramada ve yüzü temizlemede ben daha çok seviyorum. O zaman makyaj temizleme suyu böyle işe yarıyormuş etkisi oluyor bende. Son ürünüme geçmeden önce şunları şöyle bir önüme almak istiyorum. Bence bunlar işte yüze yakın tuttu.
Bence çok çok uygun. Başka bir mağazadan alsaydım belki daha pahalıya denk gelirdi. Bence güzel, yani güzel bir alışveriş olduğunu düşünüyorum. Bunlar yani bu şekilde bu fiyatlarda, siz de almak isterseniz kaçırmayın bence. Şimdi son ürünüme geçeceğim. Son ürünüm bunlardan farklı birazcık. Şöyle bir hediye paketi. Aslında bunu ben hediye olarak aldım. Şimdi gratiste tabii ki daha çok bayan ağırlıklı ürünler var. Ama bence diğer ürünlerine de bir göz atın derim. Bu kasa arkası bir üründü. Biraz indirimdeydi. Yani ben öyle <laughs> inanıyorum indirimde olduğuna. Hediye olduğu için de fiyatını söylemeyeceğim. Gratis'in hediye paketlemesi bu şekilde. Bence çok güzel. Biraz poşette sadece kırışmış olabilir ama bence bu mat görüntüsü vesaire çok iyi. Şöyle açtığımız şekli de böyle, ben çok beğendim açıkçası. Kasa arkası bir üründü ama diğer ürünlerden biraz farklı bir şey. Calvin Klein erkek parfümü gri. Şöyle göstereceğim. Ben bunu boş bir şekilde koklamıştım daha önce. Çok fresh bir kokusu var. Bence bayanlar da kullanabilir. Ancak e, tabii ki erkekler için. Ama şöyle bir bakalım. Mililitresi çok iyi. Şu yüzden tavsiye ediyorum aslında ben. E, internette işte ge- gelirse bir sorun yaşar mıyım psikolojisi olmaz. Onun dışında ulaşılabilirlik, gratis mağazalarına ulaşılabilirlik kolay olduğu için elimizin altında hemen bir hediye fikri varsa kafamızda hemen alma imkanı daha güzel bence. Hediye paketi de yapmaları güzel. Şu şekilde böyle camın görüntüsü zaten çok iyi bence. Böyle buzlu cam gibi duruyor. Zaten görüntüsü bile güzel yani içecek gibi yapmışlar kapağını. Gerçekten de çok fresh bir koku var. Bu tam bir yaz kokusu diyebilirim. Ama kışın da fresh koku sevenler kullansın tabii ki de. Bence çok çok iyi. Görüntüsü bile yeter ki kokusunun ağır olmaması benim için çok çok önemliydi. Bence dediğim gibi bayanlar da fresh koku seven bayanlar da kullanabilir. Zaten artık çoğu kokuyu ortak da kullanabiliyoruz. Hediye olarak da düşünmek bence çok güzel. Ben beğendim açıkçası. Videom bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, daha sonraki videolarımda bakalım günlerden ne olacak ya da siz ne olsun isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayan varsa abone olursa çok sevinirim. Hoşçakalın.